Anamur'da bölgenin başlıca geçim kaynağı olan tescilli Anamur muzu yılın 12 ayı boyunca hem örtü altı hem de açık alanda yetiştirilerek ülke genelinde ekonomiye önemli katkı sunuyor. Son yıllarda üretimin artmasıyla senede 180 bin tondan fazla üretilen Anamur muzunda özellikle Eylül ayı ortasında başlayan yoğun hasat dönemi Mart ortasına kadar devam ediyor.
Anamur muzu yaklaşık 12 aya yayılmış durumda ama Mart'ın sonuna kadar hızlı bir hasat olur. En yoğun dönemi bu 5 ay.
Türkiye'nin yaklaşık %50 muz ihtiyacını karşılayan Anamur sayesinde ithalatın da önüne geçiliyor. Örtü altı ve açıkta binbir emekle doğal olarak yetiştirilen muzlar önce ağaçlardan kesilerek işleme tesisine sevk ediliyor. Burada askıya alınan muzlar tartılarak taraklara bölünüp sudan geçirilerek kasalara alınıp sarartma odalarına alınıyor.
Ve araziden kesiliyor muzlarımız. Araçlarla sevkiyatı buraya yapılıyor. Daha sonra kantara alıyoruz. Kantarda kalite kalite ayırıyoruz. Ayırarak tartıyoruz yani. Daha sonra askıya alıyoruz. Askıya aldıktan sonra da kazanlarımız var. Kazanlar bölmelidir. Her kalite ayrı bir kazana doğranır. Kalite kalite doğrarken orada da ayırıyoruz. Daha sonra paketlemesini yapıyoruz. Paketlememiz bittikten sonra sarartma odalarını alıyoruz. Sarartma odalarındaki bekleme süresini sevkiyatımıza göre ayarlıyoruz.
5 ila 10 gün arasında sarartma odalarında bekletilen muzlar tırlarla çevre illerin yanı sıra İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Konya, Diyarbakır, Gaziantep ve Van başta olmak üzere ülke genelinde dağıtıma çıkartılıyor. Bu yılın verimli geçtiğini belirten üreticiler ve saha çalışanları yoğun bir sezona girdiklerini aktardı.
Şu anda sezonumuz yavaş yavaş açıldı. Kesimlerimiz hızlanıyor. Muzlarımızı toparlamaya başladık. Seralarımızda zaten dolgun muzlarımızı, kaliteye uygun muzlarımızı hep topluyor, kesiyoruz artık.